Kur'an-ı Azimüşşan tıpkı diğer peygamberlere onlara verilen kitapları açıklama, tebliğ etme yanında açıklama görevinin de verildiği gibi Kur'an-ı Azimüşşan kendisini beyan etme görevini aynı zamanda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e vermiş. Ee, bu metin içerisinde beyana muhtaç hususlar var. Kim ne derse desin, yani meseleyi teorik tartışmanın dışına taşıyacak olursak Kur'an'da beyana muhtaç, mücmel yani kapalı ayetler var. Bu ayetlerin beyanı da sünnet-i seniyyede e, ortaya konmuş. Dolayısıyla sünnet-i seniyyeyi eğer itibarsızlaştırmayı başarabilirlerse ellerinde mevcut Kur'an ayetleri kalacak. O ayetlerin mücmel olanlarına bilhassa yorum suretiyle kendi heva ve heveslerini giydirecekler. Muhkem olanlarına da tarihselcilik, hermenötik vesaire tekniklerinin getirdiği imkanlarla tırnak içinde onları da hayatın dışına bir şekilde atacaklar. Elde nasıl bir metin kalacak arkadaşlar? Bu artık çok açık, seçik, sabit, net, sarih bir şekilde ifade ediliyor. Elde kalacak olan şeyler Kur'an'ın evrensel değerleridir. Yani tevhiddir, Allah birdir, ahirettir, ahiret inancı var. Bir de e, adalettir. Tevhid, meat, adalet. Arkadaşlar bu hemen hemen her dinde bulabileceğiniz şeyler bunlar. Yani tek tanrıcı dinlere bakın, hepsinde vardır bu. Allah birdir, yaratıcı birdir. Biri ona Yahve'dir, biri ne bileyim Manitu der, biri başka bir şeydir. Ama bir aşkın kudrete, onun varlığına inanç vardır. Ahiret, Budizm, Konfüçyanizm vesaire gibi dünya kaynaklı, Hinduizm gibi dünya kaynaklı dinleri dışarıda tutarsanız kökü ilahi vahye dayanan her dinde ahiret inancı vardır. Adalet, dünyanın neresine ve tarihin neresine giderseniz gidin, adalet duygusu insanda fıtri bir duygudur. Her yerde vardır. Her coğrafyada, her tarihte, her kültürde vardır. Peki o zaman Kur'an'ı özel kılan nedir? Tevhid, meat ve adalet dünyanın herhangi bir yerinde bulabileceğimiz, rastlayabileceğimiz inançlar ise ki öyledir. Biz niye Müslümanız? Müslüman oluşumuzun anlamı nedir? Bu çok yakıcı bir sorudur arkadaşlar ve çok tehlikelidir bu.
Biz şunu çok net biliyoruz. Yahudiler ve Hristiyanlar da cennete gidecek, İslam geleneği tahriften ibaret bir gelenektir vesairedir diyen Fazlurrahman, Pakistanlı Fazlurrahman Amerika'da yaşadı ve öldü. Ölümünden kısa bir süre önce İngiltere'de bir arkadaşıyla bir uluslararası ilmi toplantıda tesadüf etmişler. Çok üzgünmüş arkadaşının Mahmut Gazi'nin söylediğine göre. Çok üzgünmüş. Sebebi de oğlu Hristiyan olmuş. Çok uğraştım demiş oğlumu tekrar İslam'a kazandırmak için, kazanmak için ama bir gün bana dedi ki baba niye ısrar ediyorsun? Sen demiyor musun Hristiyanlar da Yahudiler de cennete gidecek? Bakara altmış iki, Maide altmış dokuz. Evet, bunu sen söylüyorsun. O zaman ısrar etme. Madem cennette buluşacağız, beni rahat bırak. Ben çok büyük hata yaptım, çok pişmanım ama yapılacak bir şey yok demiş. Şimdi doğru, oğlunun mantığı doğru. İslam'da niye ısrar ediyorsunuz? Hele bir de imajı bu kadar kirletilmiş uluslararası enformasyon merkezleri tarafından. İmajı bu kadar kirletilmiş bir dinin mensubu olmak, o dini şerefle, gururla taşımak, savunmak, yaşamak, yaşatmaya çalışmak ne kadar ağır bir yüktür. Böyle bir yükün altına gireceğinize sevgiden, hoşgörüden vesaireden ibaret bir dine mensup olursunuz. Onlarla beraber cennete gidersiniz. Yaşadığımız durum budur. Dolayısıyla Tevrat ve İncil metinlerinin Yahudilere ve Hristiyanlara fayda sağlamaması bu tarihi arka plana baktığımızda nasıl olmuşsa aynı serencam Müslümanlar için de söz konusudur. Bize Kur'an yeter diyenler için de söz konusudur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buna dikkatimizi çekiyor ve bunu bu şekilde kavrayamayan Ziyad bin Lebid radıyallahu anh'a da böyle bir ağır sitemde bulunuyor. Anan seni kaybetsin, ben de seni derin kavrayışlı birisi zannederdim diyor. Çok önemli bir şey. Dolayısıyla bu ahir zamanda ayaklarımızın kaymaması için arkadaşlar bu hadis ve benzeri muhtevadaki rivayetler bize rehber olsun, kılavuz olsun. Bu nebevi ikazların bize ne dediğini, günümüze birebir nasıl taalluk ettiğini ibretle görelim, fark edelim. Bu rivayetleri okurken tarihin filan döneminde olmuş bitmiş şeyler olarak değil, bugüne taalluklarını kurmaya çalışarak okuyalım. O zaman işte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünneti, seniyyesi hayatımıza kılavuzluk edecek, rehberlik edecek.